Evet, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videomuzun konusu Osmanlı'da damar yapısı ve renkler. Ee, Osmanlı'da damar yapısı işte piyasanın bildiğine göre işte helezon, fırfırik, rüzgar gülü e, vesaire isimlerle e, piyasaya sürülen ya da işte piyasada bulunup tıraşlatılıp e, tekrar piyasaya satışa sunulan tesbihlerle ilgili konuşacağız. E, şimdi Osmanlı'da e, sabit e, yani tıraşlanan e, tesbihlerden sabit çıkan beş altı çeşit hamur var. Bunlar nedir? Sarı hamur, damarlı yapı, sarı hamur, damarsız yapı, e, pembe hamur, damarlı ve damarsız yapı, yeşil hamur, damarlı, damarsız yapı, beyaz hamur ki çok zor bulunan bir hamurdur. E, e, genellikle damarlı yapıdadır. Pek damarsız e, görmedim ben. E, beyaz hamur yine aranılan hamurlardandır. E, e, bunun haricinde değişik renklerde e, ya da damar yapılarında farklı farklı e, Osmanlılarda çıkabiliyor. E, misal e, örneğin hani turuncu yapıda tesbih turuncudan renk almış ki tekrar turuncu olmuş. E, yani şöyle yani portakal hamur dediğimiz hamur yapısı. Misalen bu e, renk almış, tıraşlanmış bir Osmanlı farz edin bunu. Bu tarzda, bu tonda damarsız yapılar da çıkabiliyor. E, yani hepsi birbirinden güzel diyebilirim. E, zamanında eller dert görmesin. E, bundan elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan yıl önce dökülen hamurlarda dehşet şeyler çıkabiliyor. Yani ben Osmanlı seviyorum. E, yani genel sıkma seviyorum. Ama e, Osmanlı'daki hamur yapıları e, yeni hamurlarda pek çıkmıyor. E, yine piyasada çokça e, hani helezon döküm e, e, denemesi var ama e, yani bir rüzgar gülü vesaire şu ana kadar e, çok başarılı dökülemedi. Tabi döken birkaç arkadaş var ama e, onlar da e, piyasaya sürmedi. Kendilerine özel döküm e, yaptılar. Artık kenara çektiler, çekmediler ya da piyasaya girdi, girmedi bilmiyorum. E, bunun haricinde her Osmanlı'da e, damar yapıları değişiklik gösterebilir. Evet, yani piyasaya göre işte rüzgar gülü ya da helezon, işte fırfırık denilen hamur, hamur ya da damar yapıları e, biraz daha rağbet görse de her Osmanlı'da damar yapısı e, rüzgar gülü ya da helezon olacak diye bir durum yok. Yani eski tesbihler tıraşlanmış e, vesaire. Yani e, kolyeden bozma e, ya da kolye dizayn e, tesbihlerde yani pek bu e, kıstaslara rastlayamıyoruz. E, yani damar yapısı belirli bir ölçüt değil. Yani misal sizin dededen kalmış ya da işte e, evladiyelik bir tesbihiniz var. E, bu zamanı gelince yine Osmanlı piyasasına düşecek. Yani şöyle koleksiyon yaparken illa bir damar yapısını e, baz almayın. Yani Osmanlı almıyorsanız yeni sıkma vesaire işte ortalama beş on senelik bir malzeme alıyorsanız e, bu gibi şeylere e, çok önem vermeyin. E, neden diye soracak olursanız e, şimdi birinci elden aldığınız e, atıyorum farzı misal e, fırfırik denilen, rüzgar gülü denilen bir malzeme elinize geldi. Tabi seri habbe de bulmak çok önemli. Yani her habbesinde rüzgar gülü ya da helezon e, bulmak da çok önemli. E, bu malzeme zamanı gelince değerlenir. Yani bu Osmanlı piyasası ölmez. E, ama yeni tesbihler de dediğimiz gibi daha önceki videolarda da bahsettim. Bir zaman gelince yani sizin elinizden çıkacak ya da sizin elinizde Osmanlı değeri kazanacak. Çünkü neden? Durdukça antikalaşan bir tesbih, eskidikçe değerlenen bir malzeme. Zaten koleksiyon yapmanın amacı da bu. Yani eskisin, e, renk alsın, e, biraz işte hayatımıza renk katsın gibisinden düşünerek e, oluşturulmuş ya da oluşturulmaya çalışan çalışılan koleksiyonlar diyelim. E, onun haricinde e, şimdi renk ve damar yapısına takılırsanız yani sizin için koleksiyon oluşturmak pahalıya mal olabilir. Yani çünkü yani bunu çok rahat kullanabilecek e, esnaflar var piyasada. İşte damar yapısından tutun da tespihin rengine varana kadar yani e, minimum fiyatta bir tesbih siz sorduktan sonra maksimum fiyatlara satabilecek art niyetli insanlar da var. O yani e, damar yapısına takılıp e, hani koleksiyon yapmaktan da vazgeçmeyin. Yani piyasada o kadar çok tesbih dönüyor ki yani kimi bilen bilmeyen, e, damar yapısını kullanan kullanmayan herkes bir şeyler satma peşinde. Dediğim gibi her Osmanlı'da fırfırik ya da işte rüzgar gülü ya da helezon olacak diye bir durum yok. Her tesbih Osmanlı olacak ama her tesbihte helezon damar olmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.